Değerli milletvekilleri, hazır söz almışken başka bir konuya daha değinmek istiyorum. Eğitim müfredatımızda kullanılan kitaplar ve bu kitaplarda yer alan sorular. 3 örnek vermek istiyorum sadece. Dikkatle dinlemenizi rica edeceğim. İlkokul 1. Sınıf Hayat Bilgisi kitaplarında yer alan test sorusu. Yurdumuzu düşmanlardan kim kurtarmıştır çocuklar? A. Mustafa Kemal ATATÜRK. B. Recep Tayyip ERDOĞAN. C. Abdullah GÜL. Yine İlköğretim test kitabında yer alan test sorusu. Cumhuriyeti kim kurmuştur çocuklar? Sorunun şıkları: Mustafa Kemal ATATÜRK, B. Fatih Sultan Mehmet, C. Recep Tayyip ERDOĞAN. Ve son olarak yine İlköğretim kitabının test sorusu. İlk Cumhurbaşkanımız kimdir? A. Süleyman Demirel, B. İbrahim Tatlıses, C. Mustafa Kemal ATATÜRK. Benim bu sorular karşısında söylenecek çok, çok sözüm var. Lakin sözün bittiği yer diyorum ve bu konuyu burada oturan tüm milletvekili arkadaşlarımızın vicdanına bırakıyorum. Ve sözlerime yurdumuzu düşmanlardan kurtaran Cumhuriyet'in kurucusu ve ilk Cumhurbaşkanımız Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün sözleriyle son vermek istiyorum. Ben her şeyden önce bir Türk milliyetçisiyim. Böyle doğdum, böyle öleceğim. Türk birliğinin bir gün hakikat olacağına inancım vardır. Ben görmesem bile gözlerimi dünyaya onun rüyaları için kapatacağım. Türk birliğine inanıyorum, ona güveniyorum. Yarının tarihi yeni fasıllarını Türk birliği açacaktır. Dünya sükununu bu fasıllar içinde bulacaktır. Türk'ün varlığı bu köhne aleme yeni ufuklar açacak. Güneş ne demek, ufuk ne demek o zaman görülecektir.